Sevgili dostlar, size bir dal göstermek istiyorum. Burası bizim Çakıldak fındık bahçesi olan bir bölgedeyiz. Burada daha önce videolar paylaşmıştım. Şimdi burada doğal budama sonucu oluşan yan dalları göstermek istiyorum. Şu dalımızın üstüne bakın. bir, iki, üç tane yani ee, şey genç dal bırakıyoruz ya biz. Onun gibi üç tane yan dal büyümüş sevgili dostlar. Meyveler de var. Sebebi de burada üç yıl önce bir dolu olmuştu. O doludan sonra kaynaklanan e, yan dallar. Bakın bu doğal yolla oluyor. Biz buna müdahil olmuş olsak, kendimiz yapmış olmuş olsak sevgili dostlar. Bakın şu üstte de bir tane var. dört. Yani dört tane yan dal. Bunların ocak içine gelenlerini alsak, kendimiz düzenlesek. Bakın Çakıldak'ta da bu bölgede dal kısmen kalınlaşmış. Çok da kalın olmamasına rağmen iyi bir dal sevgili dostlar. Dediğim gibi bakın Çakıldak'ta da budama yaparak yan dallar oluşturmuş olsak ve böylelikle onu yapınca fazla dalları da alacaksın. Böylelikle sevgili dostlar hem çok dal çok fındık olmayacak. Dal üstü yan dal daha fazla fındık alacaksın. Hem de daha iyi besleyebileceksin yani. Şimdi o birey sayısı arttıkça onu beslemek de zor oluyor sevgili dostlar. Beslenmeyince de dal güçsüz kalıyor. Erken yaşta formdan düşüyor ve dolayısıyla sevgili dostlar hemen dal diyoruz ki çakıldak yaşlandı. Kardeşim yaşlanır, beslenemiyor ki. Beslense ya kendini on yıl yaşayacaksa bir beş yıl daha ileri atıyor yani. on beş yaşıyor. yirmi yaşayacaksa otuz yaşıyor. Evet sevgili dostlar, bu durumu da arz etmek istedim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.